Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarımda bugün koruk suyumu hazırlayacağım. Daha önce bir şişe hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. Daha önceden ben koruğumu yıkadım. Ayıkladım, tane tane ayıkladım, yıkadım. Bu aşama uzun süreceği için ben daha önceden hazırlığımı yaptım. Koruğumu rondoya katarak ezdim. Rondoda ezdiğim koruklarımı tel süzgeçten sıkarak bir yerde birikledim. Ben böyle blenderımın içinde koruk suyumu süzdüm. Tel süzgeçle süzdüm. Bunun içinde birikledim. Gördüğünüz gibi tortusu dibine çöktü. Biraz bekledim tabii ki, bir iki saat kadar bekledim ben bunu. Tortusu dibine çöktü. Tortusunu bir sürahiye koyacağım. Böyle bir cam sürahim var. Onun içine süzeceğim şimdi koruk suyumu. Tortusunu kaçırmadan duralan koruk suyumu sürahiye boşaltıyorum. Tortu kaçırmamaya dikkat edelim. Tekrar çalkalandığı için tekrar birazcık daha bekleteceğim. Üstünde kalan duralmış koruk suyumu tekrar kavanozuma koyacağım. Bu bekletme duralma işlemi bittikten sonra koruk suyumu birazcık birkaç dakika kaynatacağım. Koruk suyum biraz daha biriklendi. Gördüğünüz gibi posası altında kaldı. Onu da kavanozuma dökeceğim. Posasını kaçırmadan. İsterseniz bunu biraz daha bekletebilirsiniz yarına kadar. Tekrar biraz biriklenecektir. Onu birkaç gün içinde kullanabilirsiniz. Ben bunu şimdi kaynamaya koyacağım. Tenceremi alıyorum.
Ocağıma aldım. Kaynamaya başladığı zaman birkaç dakika daha kaynatarak bekleteceğiz. Kaynarken üzerinde köpük oluşacaktır. O köpüğü kaşıkla alıp temizlerseniz iyi olur. Koruk suyumuz kaynadı. Böyle fokurdamaya başladıktan sonra 1-2 dakika kaynatmamız yeterli. Şimdi şişeye alacağım suyumu. Şişeye sıcak sıcak huni yardımıyla dolduracağım. Doldurdum şişemi. Gördüğünüz gibi bunun rengi biraz daha koyu ve bulanık. Şimdi ben bunu güneşe koyacağım. Bir hafta 10 gün kadar güneşte de bekleteceğim. Sonra kışlık koruk suyumuz hazır olacak. Afiyet olsun şimdiden yapacak herkese. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.